Peki size bana en çok sorulan soruyu soracağım size şimdi. Murat Bey, sağlık turizmi yapmak istiyorum ben.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Ayda ne kadar bütçeye ne kadar hasta getirebilirim?
Ne zaman başladık?
Hemen bugün başlıyoruz. Ee, ben param var. Çok param var. Hamza'dan borç aldım.
Para ne kadar param var onunla ilgilenmiyorum.
Tamam. Bugün başladım.
Kaç hasta istiyorsun?
elli.
elli. Aylık, yıllık, günlük?
Aylık.
Aylık. yedi ay sonra olur.
yedi ay sonra mı olur?
yedi ay.
Güzel. Kesin olur mu?
Bütçeye ve çalışmaya göre.
Data maliyetleri ne?
Bugünkü maliyet bir ise on ise yedi ay sonraki maliyetin altı olur.
Güzel. Şimdi gelelim rakamlara. Farazi konuşmayalım. İşte gerçek. Benim müşterilerimin panelleri. Ekran görüntülerini aldım. Farazi konuşmaktan hoşlanmıyorum. Ortalama altı ayını tamamlayan hesaplar için geçerlidir. Bugün anlatacağım, uzun uzun anlatacağımız bütün reklam stratejilerini, hedefleme stratejilerini uygulayarak geldiğimiz noktadır. Ortalama data maliyetimiz elli dört nokta altmış dört lira. Rusça estetikten günlük beş yüz T L'ye yüz altmış dört tane data almışız. altmış dokuz nokta altmış üç liraya data alıyoruz şu anda. Rusça estetikten. Rusça estetikteki hedef kitlem yirmi beş yaş üstü bayanlar, otuz beş yaş üstü erkekler. Bilginiz olsun, not almak isterseniz. Diğerleri işe yaramadı. Estetik Arapça tamamen bayanlara çalışıyoruz. Estetik Arapçada erkekleri yok farz ediyoruz. Zaten neslimizin tükenmesi lazım. Sonra beraber savaşıp duruyoruz birbirimizle erkekler olarak. Estetik Arapça tamamen Avrupa'ya çalışıyoruz. yetmiş dokuz lira data başı maliyetimiz var. beş yüz yirmi dört data almışız. İngilizceler vesaire vesaire. iki yüz on dört bin dört yüz elli sekiz lira para harcamışız. üç bin dokuz yüz yirmi beş tane de data almışız. yüzde bir satış yaparsak otuz dokuz tane hasta yaparız. yüzde iki satış yaparsak yaklaşık seksen hasta yaparız. Ortalama bir hastadan ortalama kâr marjı kaç dolar?
En kötü saç ekiminde biz beş yüz hesaplıyoruz.
beş yüz. Yani ortalama demek ki beş yüz, işte üç bin yedi yüz elli euro ortalama hasta başı kâr diyebilir miyiz bu sektörle ilgili? Az mı?
Senin bu listende bin euro.
Benim listemde bin euro. Okey.
Yani orada diş var, estetik var, hem de Arapça estetik var, Fransızca estetik var.
Biz gene evet.
Burada minimum ortalama bin euro.
Okey.
bin euronun altında kazanıyorsa yapmasın.
Aynen. Biz ortalama yedi yüz elli bir hastadan. Biz yedi yüz elli en dibin dibini baz aldık burada.
Hocam biz şimdi beş bin hasta üzerinden biz şey yaptık.
Sayısı en düşüğü saçtır.
üç bin dokuz yüz yirmi beş data almışız.
O da işte dört yüz ile iki bin euro arası değişiyor.
Evet.
Servette iki bin dört yüz euroya kadar çıkıyor. Yok şey olarak yönetim maliyeti çok yüksek onun.
Üretim maliyeti yüksek de çok ciddi paraları var.
Ofisi, kendi maliyeti. Aynen en kötü kazanan da işte bin euroya satıyorum diyen bile dört yüz elli euro kazanıyor.
Evet. Şimdi diğerlerine bakalım. Almanca diş. Data maliyetim doksan yedi lira. Almanca estetik. Ağırlıklı olarak Almanca estetikte biz rinoplasti ve obezite cerrahisi kullanıyoruz. Bilginiz olsun.
Acente herhalde abi.
Acente. Benim müşterilerimin yüzde yetmişi zaten acentedir. E, diş keza bu şekilde. En yüksek şu anda data maliyetim İspanyolca saç ekim. Ee, bir de burada eğer bulabilirseniz Portekizce iyi bilen bir personel mutlaka alın. Mükemmel geri dönüşü var. Bakın Portekizce bilen bayan personeliniz varsa hiç düşünmeden alın. Mükemmel bir dönüşü var.
İş için de geçerli mi?
Hepsi için geçerli. Yeter ki Portekizce bilsin. iki yüz yirmi yedi bin lira para harcamışız. Ortalama data maliyetim seksen üç lira. Şu anda Türkiye sınırları içerisinde şu ana kadar gördüğüm en düşük data maliyetinin yarısı bu data maliyetleri. Bakın en düşüğün yarısı. Nasıl yapıldığını bugün anlatacağım bu arada. Merak etmeyin. Sürpriz değil. Hepsini anlatacağım. üç yüz kırk dokuz bin lira para harcamışız. Branşlar, branşların karşısında alabildiğim data maliyetleri ve ara. üç yüz kırk dokuz bin liraya ortalama data maliyetim doksan lira. üç bin sekiz yüz elli altı tane data almışız. yüzde bir satış yaparsak gene kırk, yüzde iki yaparsak seksen hasta.
Başarı oranı nedir peki? Nasıl
Yaklaşık şu anda yüzde iki buçuk civarında bir satış oranı var. Evet. Ortalaması bu. altı ayı tamamlarsan. İlk aylar sıfır.
Bu Rus diş diyorsun ya abi.
Evet.
Rus, Avrupa.
Avrupa. Avrupa. Zaten Rusya yok. Yani Rusya yok.
Avrupa
Az önce gösterdim ya tekniği. Avrupa'yı seçiyorum.
Orada.
Oradan yapıyorum. Ama sakın şu hataya bak. Bütün dünyaya gözüksün derseniz Tacikistan, Tataristan vesaire girer ki altından kalkamazsın. Zaten evet çok fazla data gelir ama hastaya dönmeyecektir.
Hatta şöyle bir şey gelir başına sabah dokuzda dükkan.
dokuzu bulur mu?
Buldu buldu bizim.
dokuzu bulduysa sıkıntı yok.
Buldu.
dokuzu bulduysa gece saat üç dört gibi muhtemelen sıfırlanacak zaten. Bakın e, hasta burada. Bakın buraya, burada yirmi kişiyiz değil mi ortalama? Hepiniz sosyal medyadan geldiniz buraya. Doğru mu? Yani Murat abi sizi arayıp bana eğitime gel demedi değil mi? Hepiniz sosyal medya hesaplarınızda gördünüz bu reklamı, kayıt oldunuz ve geldiniz. Bu kadar güçlüden bahsediyoruz. Eğer bunu doğru kullanırsak hastalar da size buradan gelecek. Çok basit. Devam edelim. Gene data maliyetleri iki yüz on bir bin lira para harcamışız. üç bin beş yüz seksen iki.
Amerika, Kanada, İrlanda mutlaka çalışın. Şiddetli tavsiye. Fransızca. Ortalama data maliyetim doksan sekiz lira. dört yüz bin lira para harcamışım. Yaklaşık dört bin beş yüz data almışım ki çok iyi bir rakam bu arada. Yani gene ısrarla söylüyorum. Bu rakamlara başladığınızda ulaşamazsanız lütfen üzülmeyin. Daha hesaplarınız çok yeni. Daha reklam kurgularını oluşturmamışsınız demektir. Bugün belki bir saat, iki saat daha beraber olacağız. Eğer size bugün anlattıklarımı harfiyen yaparsanız, yarısını yaparsanız bu data maliyetine ulaşacaksınız. Yarısını, hepsini değil. Ama lütfen atlamayın. Biz ne yapıyorsak bugün onları göstereceğim size. Ortalama olarak bizim en az altmış üç yetmiş reklam setimiz olur. Her müşterimizde birkaç tane reklam setiyle olmaz. Ortalama reklamım da üç yüz altmış altı tane reklam görseliyle çalışıyoruz. Biraz abartıyoruz, tamam. Ama neden?
Orayı kaçırdık hocam. Pardon. Yani.
Bu X müşteride on iki kampanya yapmışım ama altmış üç farklı kitleye çalışmışım. altmış üç farklı kitleyi de gene altına diz, altını bölmüşüm. Yaklaşık üç yüz altmış, pardon, üç yüz elli altı farklı görsel çalışması yapmışız burada. Yaklaşık yirmi gün aynı dilde, aynı tarzda, aynı ülkeye, aynı cinsiyete, aynı yaşa reklam çalışması yaparken iki görsel arasında yüzde yirmiden fazla fark varsa etkileşimde bin lira harcıyorum günlük. İki tane görsel var. Bir tanesinden beş tane geliyor, bir tanesi üç tane geliyor. yirmi günü tamamladığımda hala devam ediyorsa diğerini siliyorum. Hiç de acımam. Çok çalışıyorsa devam, çalışmıyorsa kesip atacaksınız. Hemen. Zaten optimizasyon da biraz da bu demek. Peki, aşağı yukarı matematik bu. Yaklaşık üç yüz bin lira harcadık. Do- tabii euro yani <laughs> her durmuyor. Ortalama yedi yüz elli euro olarak biz ortalama planladık. Eğer yüzde beş ki bu çok iyi bir oran bu arada. altı ay bir seneyi tamamlayanlar için geçerli. yüzde beş satış yaptığımızda yaklaşık üç yüz bin liralık bir reklam yatırımından bahsediyoruz. iki milyon sekiz yüz kırk iki bin lira gibi bir oran yakaladık şu ana kadar birçok müşterimizde. Peki
Bir geri alabilir misin?
beş lira beş liranı alırım.
Yüzde